Alo, Üzeyir'cim bir şey soracağım sana ya.
Alo. Efendim abi.
Ya Üzeyir, ben şehir dışındayım bugün de bir kargo gelecek bana.
Hı hı.
Sen evde misin? Neredesin?
Ha, evdeyim ben bugün.
Ha, bütün gün evdesin değil mi? Akşam da gelebilirmiş çünkü.
Hı hı, bütün gün evdeyim.
Ha, çok iyi.
Yani kargo falan alırım. Alırım gelirse.
Çok iyi. Senin numarayı veriyorum o zaman.
Olur abi, sen söylersin şeye. 79 zaten.
Tamam.
Sonrasında hallederim zaten.
Süper, süper, süper. Sen neler yapıyorsun?
Abi Seven izliyordum ben de. Akşam kuzen gelecek, bir maç patlatacağız.
Ya kusura bakma böldüm seni de ya.
Tamam, sıkıntı değil ya. Yani kapının önüne koy. Temassız seç abi, 79 de.
Tamam. Tamam, tamam canım.
Tamam.
Tamam canım. Hadi öpüyorum.
Tamamdır abi.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
He didn't know.
Alo.
Alo efendim Üzeyir'cim.
Ha abi, ben senin kutuyu aldım.
Ne kutusu ya?
Abi aldım kutuyu ben.
Ya benim kutu yarın gelecekmiş. Az önce aradılar.
Nasıl yarın geliyor?
Bayağı yarın gelecekmiş oğlum işte.
Tamam.
Tamam. Hadi öpüyorum. Bye.
Tamam.
Bye canım.
Oo Kadir'im hoş geldin ya.
Hoş bulduk abi, ne haber ya?
İyi abi, ne olsun.
Ne yaptın?
Gel bakalım. Abi ayran yaptım dolapta. Lahmacunlar geldi zaten.
Okey.
Maç az kaldı. Sen ellerini yıka, hallet.
Tutmadan geldim ya zaten.
Otur bırak tutulmadan.
De.
Hadi geç, tamam.
Tamam.
Yap, ben geliyorum.
Tamam. Daha kuralı bilmiyorsun ki. Abi bardaklar sağda ikinci dolaptaydı değil mi?
Sağdan iki ne lan? Dolabın yanında işte.
Buldum buldum.
Oğlum sanki ilk defa geliyorum lan eve.
Bu ne ya?
O ne lan?
Ya nasıl bir adamsın sen ya?
Ne lan o? Ne diyorsun oğlum sen?
Ya ne rezil bir adamsın sen ya.
Oğlum ne saçmalıyorsun lan?
Bırak ya sen ya.
Oğlum neyden bahsediyorsun ya?
Ya bırak Allah'ını seversen.
Oğlum benim değil kutu, ben de şimdi gördüm.
Ha gördük abi. Yalnız ben sana bir şey diyeyim, bu iş de burada bitmez yani. Tamam.
Abicim benim kargo... Komşu beni aradı komşu. Kargo gelecek falan.
Gördük abi, çok iyi anladık aynen.
Oğlum Üzeyir'im lan ben.
Ya sen sahiden çok iğrenç bir adamsın.
Alo aşkım. Bir dakika bir dakika, neden bahsediyorsun şu an sen ya? Aşkım ne ayrılması? Yahu bir dinlesene beni. Ya dünden beri kafayı yiyeceğim zaten. Kapama dur. Dur konuşacağız. Kapama. Geldim. Ne oluyor ya?
Buyur abi.
Aç aç aç.
Nereden o kutu?
Ne oluyor abi ya? Ne yapıyorsun abi sen? Ne oluyor?
Hadi mal kutunda siktir et hadi. Komşular gece imza toplamış, kimse seni bu evde istemiyor. Siktir git bu evden.
Abi öyle bir şey mi var?
Evet var, karar aldık hadi.
Abi hak var, hukuk var böyle.
Kimse istemiyorsa hadi.
Abi böyle bir şey mi var?
Al kutunu lan.
Bakabilir miyim hocam?
Bakamazsın, al kutunu da siktir git. Eşyalarını al. Hadi.
Abi zorbalık mısın?
Hadi. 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 Hadi.